Merhaba, ismim Öznur. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü iki bin yirmi mezunuyum. Çocuk Gelişimi bölümünü tercih etmemin en büyük sebebi çocukları çok seviyor olmamdı. Ee, çocuklara hangi yaş grubunda nasıl eğitim verilmesi gerektiğini, en doğru iletişim metodunun hangisi olduğunu, e, nasıl beslenmesi gerektiğini ve benzeri konularda bilgi sahibi olmak istedim. Bu konular hakkında bilgi sahibi olabilmek için Çocuk Gelişimi bölümünü okumaya karar verdim. Tercihim Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi oldu. Yapmış olduğum tercihten hiçbir zaman pişman olmadım. Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı'nın düzenlediği faaliyetler oluyordu. Ee, çocuk haklarıyla ilgili, e, dramayla, özel eğitim ve benzeri konularla ilgili paneller, seminerler düzenleniyordu. Bu tarz programlara katıldığımızda, e, alanla ilgili bilgilerimizin pekiştiğini gördük. Onun dışında öğrenci kulüplerinin düzenlediği etkinlikler oluyordu. E, bunlar da bizi sosyalleştirmeye ve, e, eğlenceli vakit geçirmeye yardımcı oluyordu. E, ben buradan Çocuk Gelişimi Programı hocalarıma, e, S K S ekibine ve bu vakfın kurucusu olan Fatih Sultan Mehmet Han'a teşekkür ediyorum.